Merhaba sevgili boğalar. Aile içindeki bazı kişiler arasında gündeme gelebilecek bir gerilimi giderebilirsiniz. Sakin tavırlar iki taraf arasında köprü olmanızı sağlayacaktır. Objektifliğinizi kaybetmeyin. Bugün 29 Mart 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay 7.48'de Aslan Burcu'na geçecek. Yaşam enerjimiz ve coşkumuz yükselirken kendimizi dış dünyada daha fazla ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sosyal ilişkiler, eğlenceli faaliyetler, sanatsal çalışmalar için günü değerlendirebiliriz. Genel olarak kişisel zevklere ve rahatımıza düşkün olacağımız için günü dinlenerek ve tembellik yaparak da geçirebiliriz. Sevdiklerimiz ve çocuklarla yapılacak organizasyonlarda keyfimizi arttırabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz